Beşiktaş Çarşı Grubu LÖSEV'in Bir Tuğlada Sen Koy kampanyasına destek için Ankara'daydı bugün. Onkoloji Hastanesi inşaatını ziyaret eden Çarşı Grubu, lösemili çocuklara onlar için besteledikleri marşla moral verdiler.
Bugün ziyarete kimler geliyor?
Ee, Beşiktaşlılar. Çok sevinçliyiz. Beşiktaşlılar geliyor, çarşı geliyor.
Meşhur bir sloganı vardır çarşının, çarşı her şeye karşı. İşte çarşı grubu bugün de lösemiye karşı. Beşiktaş İstanbul Çarşı Grubu başkente çıkarma yaptı. LÖSEV'in yapımı süren onkoloji hastanesine bir tuğla da onlar koydular. Bugün özel besteledikleri marşla.
Bir tuğla da biz koyacağız inşallah. Destek için buradayız lösemili çocuklara.
Yüzünü dökme küçük kız, bırak üzülmeyi.
Açıldığında Avrupa'nın ilk onkoloji kenti, Türkiye'nin de en donanımlı onkoloji hastanesi olacak. İnşaatın yüzde sekseni tamamlandı. Kalanı için destek bekliyor LÖSEV.
otuz dört sıfır altıya bir mesaj atabilirsiniz. Ee, online, internetten, LÖSEV üzerinden bağış yapabilirsiniz. Bankalardan yapabilirsiniz en kolayı. Yine alışveriş merkezlerinde gördüğünüz kumbaralarımız var.
Hadi bir tuğla da sen koyar mısın?
İşte bu çağrıya sessiz kalamadı Beşiktaş Çarşı Grubu. Sık sık sosyal sorumluluk kampanyalarında görev alan taraftarlar yapımı süren hastane inşaatını ziyaret ettiler, lösemili miniklere moral verdiler. Ustalara yardım ettiler, hatta onlarla birlikte üçlü çektiler.
Beşiktaş taraftarı her zaman duygusunu koymuştur. Burada da duygudan konuşamıyorum zaten.
Geldik, çocuklarımızı gördük. Bu çocuklarımıza devamlı destek çıkmamız lazım.
Galatasaraylıları da bekliyoruz.
Bir tuğla da siz koyun diyoruz.